Sevgili dostlar merhaba. Bu yayınımızda Electronic Arts E A hissesine bakacağız. Nasdaq'ta yer alan bir şirket. Oyun meraklıları bilir. PlayStation, Xbox, P C oyunlarına merakı olanlar E A'yı iyi bilir. Şimdi biz çok yüzeysel temel analizine, ardından tekniğine bakacağız. Serbest nakit akışı ve kazanç analizi. Buraya bakalım. Şimdi burada bir kırmızımız var fakat serbest nakit akışı çok iyi. bir nokta seksen altı milyar A B D doları. Peki burası neden kırmızı? Daha önce de ben anlatıyordum. Yine tekrar edeyim. E, net işletme sermayesi bakın. Eksi yüz seksen dört milyon A B D doları. E, demek ki burada e, kısa vadedeki ödemeleri kısa vadede nakite çevirebileceği değerlerinden daha fazla. O yüzden burası eksi. Bu da kısa vadede likidite sorununa işaret edebilir. Burada vergiler, avanslar, işte bir takım ticari mali ödemeler olabilir. Demek ki buralarda e, sıkıntı var. Fakat buraya baktığımızda çok büyük bir sıkıntı olarak görülmüyor. Çünkü burası çok iyi. bir nokta seksen altı milyar A B D doları serbest nakit akışı. Harika. Finansal durum analizinde e, kısa dönem varlıkları kısa dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Uzun dönem varlıkları uzun dönem yükümlülüklerini karşılayabiliyor. Gelecekteki öz kaynak karlılığı üç yıl içinde yüksek olacağı tahmin ediliyor. Güzel. Sonuçta A B D borsasına yatırım yapıyorsak geleceğe yatırım yapıyoruz, değil mi? Gerçeğe uygun değer, bakın e, site otomatik olarak Türkçe'ye çevrildiği için e, burası aslında dolar, T L değil arkadaşlar. Zaten aşağıda bakın şurada dolar olarak görünüyor. Adil değerin altında, tahminimizin altında işlem görüyor gerçeğe uygun değer. E, gerçeğe uygun değerin önemli ölçüde altında denmiş. E, siz yuvarlak hesap iki yüz elli dolar e, olarak kendinize hedef belirleyebilirsiniz. Peki bizim tekniğimiz ne diyor? Bir bakalım. Aslında güzel bir görüntüsü var. Ee, beyaz bant e, güçlü bir direnç bölgesi. Burada başlayan, şurada sonlanan e, bir tepe. İkisini birleştirdiğimizde bu beyaz bölgeyi elde ediyoruz. yüz elli virgül otuz dolar ve yuvarlak hesap yüz elli iki dolar diyelim biz. Burayı elde ediyoruz. Şimdi şöyle bir sonuçla karşılaşabilir miyiz? Seçim öncesi anketlerde Trump önde görünüyor ya. Acaba diyorum bu anketleri fiyatlar mı? Ama bu fiyatlama bence en fazla beyaz bölgeye kadar olur. Yani devamını pek zannetmiyorum. Ee, ama oldu da devamını getirdi. Şu bölgeye kadar biz bir ihlal gördük. Bakın bu birinci hedefimizdir. yüz elli beş virgül yetmiş üç.
yüz altmış bir virgül altmış yedi birinci hedef bölgemizdir. Zaten burada geri çekilme normal ama seçimlere kadar olur da geldi mi geldi, yani belli olmaz ama ben zannetmiyorum. Şurada görmüş olduğunuz yükselen paralel kanalın maksimum bence çatısına veya beyaz bölgeye kadar gidebilir. E, mavi bölgeyi düşünmüyorum. Hatta beyaz bölgeyi bile zor olarak görüyorum. Ama oldu da beyaz bölgeye geldi. Buradaki satış beni şaşırtmaz. Ya da şu olabilir. <clears throat> Seçimleri bir belirsizlik olarak algılar, e, düşüş yapar. Peki o düşüş e, nereye kadar olabilir? E, burada basit hareketli ortalamalar var. Haftalıkta bakıyoruz. Mesela yüz haftalığı açalım. Bakın yükselen paralel kanalın şurada diplerimiz yükseliyor bakın. Birleştirdik değil mi? Paralel kanalımızın tabanına denk geldi. Pekala bir taban hareketi ve devam yapabilir. Ya da iki yüz haftalığı açalım. O da bakın şuradaki şu e, birinci dipten itibaren yükselen diplere temas ettirdiğimiz trend çizgimize belirgin mavi bant. Orada yüz haftalık. Yani gelir bu trend çizgisinden yükselen dipler serisine bir yeni dip ekler, devam eder. Yapabilir mi? Yapabilir. Keltner kanallarını açsak mesela, Keltner kanallarına bakalım. Evet. Keltner kanallarında da alt bant paralel kanalımızın olduğu yerde. Şu an orta bantta tutunmuş. Bir üst bant hareketi gelir mi? Seçim öncesinde olabilir. Belli olmaz. Yani anketleri fiyatlarsa Trump'ın önde olmasını, yani borsa biraz önden fiyatlayıp sonuç artık açıklandığında satışlar gelebilir. Buradan şunu çıkarabiliriz. Biz e, seçim sonrasında hareket etsek iyi olur. Eğer bu hisse senedine merakınız uyandıysa, almak istiyorsanız ben derim ki seçim sonrasına. Sonuçlar açıklansın. Trump önde bile kapatmış olsa yine de satışlar gelebilir. Tamam, kripto para, e, aynı zamanda da işte New York Menkul Kıymetler Borsası, Nasdaq, bunlar hep e, Trump'ın seçilmesiyle daha iştahlı bir hal alacak. Ama anketlerde Trump önde olduğu için önden bir fiyatlama, makul bir fiyatlama, agresif bir fiyatlama değil, makul bir fiyatlama yapıp artık sonuç açıklandığında, netleştiğinde satışlar, o da düzeltme diyelim artık ve sonrasında iyi bir ivmelenme yukarı yönlü ve hem de agresif bir ivmelenme görülebilir.
Burada bir kere bir çanak oluşmuş. Aynı zamanda da yükselen dipler, e, yükselen trend çizgisi, bakın şu destek hattı. Bir de düşenimiz var. Bu ikisini biz birleştirdiğimizde daralan bir yapı elde ediyoruz. Bu daralan yapının kırılımı sanki böyle onay devam gibi e, bir görüntüsü var. Bakacağız. Ama burada bize bir çanak vermiş bakın. Çanağı katladığında en güçlü satışların gelebileceği bölgeye kadar götürüyor bizi. Yani e, tamam birinci hedef bölgemiz, işte ikinci hedef bölgemiz. Mesela ikinci hedef bölgeye varıldığında ister istemez iki yüz dolar psikolojik eşiği insanın zihninden geçer. Acaba iki yüz dolar olacak mı? Yani sadece bizim değil, küresel de geçer yani insanların aklından. O sebeple burası çok önemli. Zaten formasyonda burayı işaret ediyor. Belki tam iki yüz dolara da gelmeden güçlü satışlar yiyebilir. Onu da söyleyeyim. E, güzel bir hisse senedini tanıttığımı düşünüyorum. E, burada Simply Vol'un hedefi güzel. Bakın. Biz yuvarlak hesap iki yüz elli dolar olarak düşünebiliriz. Ama benim analizimde şuradan satış yer diyor. İster siz iki yüz doları düşünün, ister formasyonun katladığı takdirde hedefini düşünün. Ama sonuçta güzel bir hedef var. Ben diyorum ki seçim sonuçlansın. Ee, bir aşağıya salsın kendisini. Belki de biz buralardan veya beyaz bölgeden şu trend çizgisine doğru bir salınım ya da alt banda doğru, Keltner kanallarının alt bandı orada bakın. Yükselen paralel kanalımızın alt tabanına doğru bir hareket. Yani mesela yüz otuz iki yüz otuz üç dolar gibi. Trend çizgisi olursa yüz otuz dört, yüz otuz beş, yüz otuz altı dolar gibi. Yani buralardan yüz otuzlu seviyelerin içinden belki de yavaş yavaş buraları göreceğiz. Şuraya ulaşmasının şartı burayı kaybetmemesi. Kendisini buraya attığında tabii ki de fitiller bırakabilir. Ama bu kanalın üzerinde veya içinde güçlü görüntü verecek. O zaman buraya kadar tutuyoruz. Buraya geldiğimizde tabii ki de minik ihlaller tabii ki de olabilir ama kendisini derhal içeriye atması lazım. Yani dener atamaz, dener atamaz, dener atamaz. Artık deriz ki yön aşağı. O zaman burası destek olacak bakın. Buranın kaybı halinde. Çünkü hedeflerimizden biri burası.
Sonuçta buranın üzerinde, içinde kalıcılık gördüğümüz takdirde sağlıklı bir görüntü veriyorsa hisse senedi buraya kadar e, elimizde tutmaya devam edebiliriz. Simply Wall iki yüz elli dolar diyor. E, benim analizim ise buralarını, yani yüz doksan iki iki yüz üç virgül kırk beş dolar aralığını işaret ediyor. Formasyonumuz çalıştığı takdirde hedefi görüyorsunuz zaten yüz doksan dört virgül seksen dolar. E, durum bu arkadaşlar. E, sizlerden zaman zaman geliyor. E, A B D hisse senetleri e, yayınlamayacak mısınız diye. İşte güzel bir hisse senedi. E, kırılım da gelmiş, düşeni de kırmış. Sadece şu beyaz bölge biraz baş ağrıtıyor. Ben Trump'ın seçilmesiyle ilk başlarda satış dalgası gelse de ardından son derece arsız bir şekilde, agresif bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum. Bu bölgeye kadar neden gelmesin diyorum. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.